Doğan merhaba. Ya dün söylediğin aklıma takıldı. Ben daha önceden hiç mali tablolarla alakalı bir dashboard falan yapmadım. Bugün bir ufak da bir deneme yapayım istedim. Muhtemelen de veriyi sen de buradan Türkiye Sigorta Birliği'nden seçiyorsun. Ve ben şöyle bir kıstas yaptım. Filtre ekledim. Teknik gelir tablosu işte şirket bazında 2022 birinci dönem. Zaten ikinci dönemi yok. Şimdi buradan da bunu indirdim. Üçü indirdim. Fakat benim karşıma böyle acayip bir Excel çıktı. Excel'e baktım. Bunun içerisinde yani bu tabi haliyle muhasebe altyapısı, muhasebe planına uygun bir Excel. Bir de bunlar işlemişler bunu. Ham değil bu veriler. O yüzden biraz benim kafa yormam gerekti. Kendime göre de yorumda bulundum. Doğrudur ama yine de sen de bir bak. Şimdi senin söylediğin hikaye hani şirket bazlı karşılaştırayım. İşte falancanın kambiyosu, kambiyo geliri daha yüksek mevzu senin bu sayfayla alakalı ama bu sayfada ya 200 tane alt hesap var. Yani şunlar ben öyle yorumladım. Bunlar muhasebedeki ana hesap, bu onun bir alt kırılımı, bu da onun bir alt kırılımı. Yani burada 3 tane kırılım var. Ve ana hesaplarda fazla. Dolayısıyla bu Excel bu haliyle grafiklere uygun değil. Üstelik de detay çok fazla olduğu için bir sayfada şey yapma şansı yok. Ben de şöyle yorumladım. Dedim ki en azından şu ana hesapları alayım. İşte 66 şöyle dashboard'dan göstereyim daha doğru olur. Hesap kodu, ana kodu 66, 67, 68, 69. Bir de burada teknik kar ve zararı aldım. Bunların üzerinden bir çalışma yaptım. Çalışmanın sonunda böyle bir Excel çıktı. Burası senin hani görsel olarak kafanı karıştırmasın. Sen nihayetinde karşılaştırma yapacağın için buradaki dilimleyicilerde yapmış olduğun seçimle bunlar çok daha keyifli bir hale dönüşüyor. Şöyle bir göstereyim istersen. Mesela emeklilik şirketi, hayat şirketi, hayat dışı ve reasürans diye bunun dört tane grubu var. Burada bir dünyada şey var.
şirket var. Bir de bunların o 200 tane şeyi alt hesaplarıyla birlikte bunları yapmaya kalksak buradan bu ölçüyle en az 15-20 tane sayfa yapmamız lazım. O da haliyle Excel'in boyutunu büyütür. Yani verimli olmaz. Ama bu haliyle gene de fena değil. İşte görür. Mesela buradan emeklilik şirketlerini seçtiğinde bütün grafikler otomatikman sadece emeklilik grafiklerin verilerini toplamış oluyor. O senin diyelim ki <clears throat> aldım baktım. Burada direkt zaten dikkati çeken nedir? Teknik karda AXA en iyi. İkincisi de Allianz'mış. Mali kâra bakıyorsun. Mali kârda da Allianz'da yine AXA muhtemelen. Burada da aynı şekil. Burada da, burada da ve burada da. Yani geliri yüksek geliri yüksek olan adamın aynı zamanda gideri de yüksek. Burada en yüksek gider AXA'nın. Şimdi diyelim ki burada ilk grafiğe baktığında hani şu dikkat çekenleri de kendi şirketime karşılaştırayım diye sana departmandan bir şey geldi. Burada yapacağın hadiseyi zaten sen biliyorsundur da ben yine de hani grafikleri bir göresin diye göstermiş olayım. Bu dilimleyicinin şu kısmı birden fazla seçimle alakalı. Bu da zaten temizleme kısmı. Şimdi sadece bir şirketi seçtiğinde sadece o şirketin verileri gelir. Ama sen karşılaştırma yapacaksın. Şu AXA'yla Allianz'ı ben bir alayım. Şimdi diyelim ki Allianz Hayat. Ne var burada? Allianz Hayat değil de Allianz Sigorta olacak muhtemelen. Allianz Sigorta. Ve bunun yanına dedin ki Türkiye Sigorta'yı getireyim. Oradan çoklu seçimi seçtin. Geldin. Türkiye Sigorta'yı seçtin. Şu an sadece bu iki şirketin verileri ve birbiriyle karşılaştırması otomatikman geliyor. Ama neye göre geliyor? Ana hesaplara göre geliyor. Yani teknik karına, teknik karın kırılımı şu hemen yanında. Mali karınki de burada. İşte yatırım gelirleri bunların bu kadar. Vesaire vesaire.
Türkiye Sigorta, Türkiye Hayat ve Emeklilik, bir de şu Allianz'la Aksa'ydı galiba. Mesela şu Aksa'yı da bir koyayım. Emekliliğini koyduk ama bunun bir de sigortası var. Yani şu an toplam ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5 tane şirketin karşılaştırmasını görmüş oldun ama sadece ana hesap planına göre. Diğerlerini yapman için şuradaki şu tabloda kaç tane yer varmış bir sayayım. Merak ettim ama muhtemelen 200 tane vardır yani. Bir de bunlar işlemişler, kendilerine göre tablo yapmışlar. Şey olsa 187 tane var Doğan. Yani senin her birine bir grafik yapmaya kalksan 187 tane grafik eder. Senin zaten bir sayfaya koyabileceğin grafik sayısı şurada topu topu 3, 6, 10 tane, yani 12 tane. 180 tane 12'ye bölsen bunun gibi 10 sayfa yapman lazım. Bu 10 sayfayı da sen o işin içerisinden çıkarsın da senin yollayacağın adamlar, bu Excel'i yollayacağın adamlar onun içinden biraz zor çıkarlar yani. Kaybolurlar. Ondan sonra da şey ararsın. John Smith'e atarsın. Neyse ben sana bunu yollamış olayım. Fena da aslında durmuyor. Tasarımda da sizin şirketin şeyine dikkat ettim. Yani renklerine. Bir bak, değerlendir. İşine yararsa da zaten direkt kullanırsın. Sana tekrar hayırlı tatiller diyeyim, iyi tatiller diyeyim. Görüşmek üzere.